Sikim nereye gidiyor?
Allah aşkına arabadan insene ya. Bir şey fark ettim ben. Formayı fark ettim.
<laughs> Şimdi mi gördün?
<laughs> Dur bir gel gel gel.
Yeni mi gördün?
Gel ışığa ışığa gel bakayım oradan sana.
Gel buradan bak.
Sıfata bak ama. Oo güzel yapmışsın lan bu arada.
Nasıl? Nasıl?
Baya baya iyi bu arada. Dön bakayım arkanı. <laughs>
<laughs>
Mauro Emanuel Icardi. Çok iyi olmuş.
Söylenmedi hiç. Bak Anıl. Sana layık düşler benden.
<laughs> Çok iyi olmuş lan. <laughs>
Icardi.
Ben de oturacağım bir ara Quaresma forması yapacağım oturup ya.
<laughs>
<laughs> Dön bak. Dön bakayım bana.
Söylenmedi hiç.
We've got another shipment of gear coming in.
Çok iyi oğlum ya.
Sana layık düşler benden önce.
You keep the streets clear while we fill out the docking forms.
Allah Allah.
Ufak bir katliam. Her şey yolunda.
Allah Allah. Hayırdır ya Afrobeach? Ne yargı dağıtıyorsun?
Ellerimiz ısınmaya başladı dostum ya.
Dealing Justice.
iki bin sigorta ne kadar zaten şu an?
Alebino da gel. Ben yaptım bir görevi.
Beni korursanız diğerini yapıyorum. Öyle.
Orospu çocuğu. Bir canı var. Aldın mı?
Aldım ikisini de.
Helal.
Üçüncüyü alacağım şimdi. Bomba atmasa tabii kafama.
Of başım ağrıyor. Lezizo. Aldınız mı drop'u?
Al, aldık drop'u.
Hiç.
Heh, ne göstereceksin?
Sana layık düşler ben.
Göster bakayım.
<laughs>
<laughs> Facebook arabası vardı ya zamanında bir tane. Herkesin profil fotoğrafında olan.
Galatasaray arabası.
<laughs> Aynen.
Düğün arabası gibi oldu amına koyayım.
İyi.
Onu biraz
Ha, iyi, çok iyi.
Kaç tane N P C öldürdü gördün mü?
Gördüm. Katliam.
<laughs> ikide iki Kral Kurt. Çekil çekil çekil.
Gel hele gel. Burada burada yukarıda ananı ölünü sikeyim.
Amına koyayım.
Kardeşim siz hiç özenmeyin. Avrupa çok kötü, Türkiye cennet. Kuzen, kuzen, kuzen siz bizim buraları bilmiyorsunuz.
Kuzenim burada yaşıyor.
Kuzen çok Türkiye cennet ya.
Onun benim kuzenim o. Burada yaşıyor kuzenim.
Kuzen Türkiye cennet yemin ediyorum.
Daha ne istesin oğlum? Başka ne istiyor yani bir şehirden, bir ülkeden?
Robotlar işinizi elinizden alacak. En iyisi bulaşıkçılık.
Öne geçtik lan.
Aa,
Olmadı mı? Kamadan. Komandan. Azeri galiba bizim altı.
Komandan nickinden mi anladım bunu?
Aynen. Q, Q.
Tam olarak komandan kelimesi nasıl sana Azerbaycan'ı çağrıştırıyor?
Bir Q ile yazıyor. İki Türkçenin böyle daha oğlu ağlı hali gibi. Kumandan değil, komandan tam Azeri şeyi, lehçesi.
Ben ikna oldum şahsen.
Bir de Q kullanıyor yani.
Ben ikna oldum şahsen dediğim gibi ya.
Değil mi?
Beni aldın götürdün yani bu argümanınla.
Sorsak öyleyim diyecek yani.
Ya adamın Azeri olduğunu düşünüyorum. Kalıyordu. Devam var bence burada.
Var da canım az benim. Bir tane sünnet olmak isteyen Japon, bir de Mersinli.
Aynen.
Ne olmak isteyen Japon?
Sünnet.
Sünnet. Şakasız. Sünnet olmak istiyordu Türkiye'de.
Oğlum hileci bu adam.
Hadi ya.
Yemin ederim sana.
Aa, <clears throat> büyük hile. Işın sekiyor, görünmez oluyor herif.
O saat geç olmuş lan.
Ay. Ananı sikeyim.
Killer Russia yaz.
Attack.
Killer Russia. Baby, baby,
<laughs>
baby murder Russia.
Al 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 çantayı al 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 al.
Kanka kurtar beni, kurtar beni.
Al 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 al.